Tıbbın babası sayılan Hipokrat diyor ki ne yersen osun. Bir lafı bu. Bir diğer lafı da yediğin ilacın olsun. Hepimizin bildiği gibi şu an yediklerimiz ilacımız mı? Maalesef değil. Bu anlamda arkadaşlar kötü beslenmenin adı şu. Bundan 50 sene, 60 sene, 100 sene önce yemek yediğimiz zaman yemeklerimizin içerisinde bulunmayan katkı maddeleri arkadaşlar bugün maalesef bunları herkes biliyor. Allame olmaya gerek yok bilmek için. Ne yazık ki çok fazla katkı maddesi var ve bunlar yani azar azar olduğu için bir şey yapmıyor ilk anda ama zaman içerisinde bizi hasta ediyor. Ya birincisi bu. Yani vücudumuza girmemesi gereken zararlı maddeler giriyor. Ha, az olduğu için de eser seviyede olduğu için devlet buna izin veriyor, vermek zorunda. Çünkü hep ticari ürünler. Sonuç itibariyle raf ürünleri bunlar ve rafta uzun dursun diye maalesef katkı maddesiyle şunla bununla bir de tatlandırıcılar, boyalar, şunlar bunlar daha cazip hale getiriliyor. Birincisi bu arkadaşlar. İkinci en büyük problem de işte kırmızı reishi bu mantar burada devreye giriyor zaten bu iki konuda. İkinci en büyük sorun da gıdalarımızın içerisinde artık vücudumuzun ihtiyacı olan esansiyel maddeler. Bakın esansiyel madde ne? Dışarıdan almak zorunda olduğumuz şeyler. Bunlar da yok. Bunu cümle alemi biliyor zaten. Bakın tam işin burasında ve bu da bu kötü beslenme olayı kronik hastalıkların yani çoğundan sorumlu kötü beslenme olayı. İşte arkadaşlar bizim kırmızı reishi mantarımız. Yani Allah onu bulandan Türkiye'ye getiren Allah razı olsun. Gerçekten hayatıma girdi, hayatım değişti. Buradaki birçok kişinin hayatı sağlık anlamında değişti. Varlık anlamında değişti. Yani sosyal anlamda değişti. Bakın şu anda içeride 138 tane insan var. Türkiye'nin her yerinden. Bakın bir araya gelmişiz. Yani mesela ben bu işin bir diğer boyutu şöyle. Hem hayır dua boyutu var. Çok fazla hayır dua diyoruz bu anlamda gerçekten. Sonra hangi ile gitsem bir tanıdığım var orada. Bakın mantar sayesinde altı üstü bir kırmızı reishi mantarı yani. Ankara'ya gitsem Banu Hanım orada mesela. Ben yolda kaldım desem seve seve koşa koşa gelir beni alır. O kadar eyvallah. Allah razı olsun Banu Hanım. O kadar muhteşem şeyler kattı ki hayatıma benim. İbrahim Kemal Altın abi tanıdım. Bal gibi şeker gibi adam yani. Allah razı olsun. Karşılaşıyoruz zaman zaman etkinliklerde. Ya muazzam bir aile gerçekten olduk. Bunları sağladı bana. Sağlığımı geri bana kazandırdı.